Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda iki bin yirmi iki okuma planımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz artık iki bin yirmi birin son ayındayız. Bu yıl ben ne kadar kitap okudum? Bugün bir kitap daha bitirdim. Dostoyevski'nin kitabı, yüz üçüncü kitabımı okudum. Hatta o kitabı göstereyim arkadaşlar. Tatsız bir olay var. Bu kitabı bitirdim. Bugün yeni bitirdim. Bir generalin hikayesini anlatan bir kitap. Ee, yani bir Ivan İliç var. Onun hikayesini anlatıyor. Bir tatsız, e, bir gece yaşıyor. Onu anlatan bir kitaptı. Çok hoşuma gitti. Zaten Dostoyevski'den şöyle diyeyim. En son ne zaman okudum? E, sürgündeki anılarını anlatan Ölüler Evinde Notları okumuştum. Ondan önce ilk yayınladığı kitap, e, İnsancıklar vardı yirmi beş yaşında. Onu okumuştum. Dostoyevski iki bin yirmi iki yılında da Dostoyevski okumayı düşünüyorum. Bu kitap da çok hoşuma gitti. Kitap yetmiş beş sayfa. Ivan İliç'in bir gece yaşadığı bir düğüne katılıyor. Orada yaşadığı hikaye anlatıyor. Tatsız bir olayı. Bir geceyi anlatıyor. Arkadaşlar, e, dilerseniz iki bin yirmi ikide okuyacağım kitaplara geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk okuyacağım kitap, yani merak ettiğim bir kitap, ertelediğim bir kitap, Ferit Edgü'nün Hakkari'de Bir Mevsim kitabı. Ferit Edgü'yü şöyle diyeyim, ben Tezer Özlü'yü çok seviyorum biliyorsunuz. Bu sene de bayağı Tezer Özlü'den kitap okudum. Ferit Edgü ile, e, Tezer Özlü'nün mektuplaşmaları vardı. Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk diye bir kitabı vardı. Normalde Tezer Özlü bu kitaba bir intiharın izinde kit-, e, e, yazmayı düşünüyordu ama, e, Ferit Edgü, zaten Ferit Edgü de yazar, kendisine Yaşamın Ucuna Yolculuk olarak değiştirildi. Oradaki mektuplarda Ferit Edgü'yü tanıdım. Zaten bu kitap da alalı bayağı oldu. Bayağıdır yani ertelediğim, okumayı ertelediğim bir kitaptı. Yani inşallah bir aksilik olmazsa bu kitabı iki bin yirmi ikide okumayı düşünüyorum. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitap da Magda Szabo'nun Kapı kitabı. Macar Edebiyatı'nın önemli yazarlarından biri olan Magda Szabo'nun bu yıl İzan'ın Şarkısı'nı okudum. İzan'ın Şarkısı'nda kitap önerileri videomda da mevcut. Çok beğenmiştim. Hani İzan'ın annesiyle kendisi arasındaki ilişkiyi, e, çok çok iyiydi. Onu anlatan bir kitap önerileri videom var. Bu kitap da Magda Szabo'nun otobiyografi kitaplarından biri. iki bin üç yılında yazmış ve Fransa'nın diyor saygın ödüllerinden Femina ödülünü kazanmış. Yani bir, e, kitap. Demek ki, e, bu kitabı da çok merak ediyorum. Bu kitabı aslında, e, bu sene okumayı düşünüyordum ama bir türlü erteledim, olmadı. İnşallah bir aksilik olmazsa iki bin yirmi ikide okuyacağım. Arkadaşlar iki bin yirmi ikide okumayı düşündüğüm bir diğer kitap Sen-, Seneca'nın Mutlu Yaşam Üzerine Yaşamın Kısalığı Üzerine adlı kitabı. Seneca, e, bu devlet adamı, e, işte tiyatroculuk, e, filozofluk yapmış. Yani Romalı dönemdeki Stoacı felsefecilerinden biri Seneca. İlk önce kendisi devlet adamlığı yapıyor, ondan sonra da felsefeci olarak geçiyor. E, tragedya yazarı ve ustalarından da ayrıca. Yani bir nevi bu Roma dönemindeki, Roma döneminin en önemli tragedya yazarlarından biri olan Seneca, Roma dönemindeki Stoa felsefesinden de bahsediyor. Çok merak ettiğim bir kitap. Stoa felsefesini de merak ediyorum. Okuduğum bir diğer kitapta şöyle diyeyim arkadaşlar. Dostoyevski'nin üç kitap var. Birisi Beyaz Geceler, diğeri Öteki, e, diğeri de Ev Sahibesi. Arkadaşlar Beyaz Geceler, e, bu Dostoyevski bir e, baskıcı bir rejim var. O, ondan dolayı o rejime karşı geldiğinden dolayı tutuklanıyor ve sürgün cezasına gönderiliyor. Beyaz Geceler'de sürgün cezasına gönderilmeden önce bir yıl önce yazdığı bir kitap. Bu Ötekiyle Öteki kitabı da e, sürgün cezasından geldikten sonra kaleme aldığı bir kitap. Yani Ev Sahibesiyle Öteki kitabı. Öteki kitabının e, konusu çok hoşuma gitti. Öteki kitabında ne var? Kişilik bölünmesi ve parçalanmış bilincin e, kurduğu ürkücü ve tehlikeli dünyayı konu ediniyormuş. Bu çok hoşuma gitti. Yani bu Öteki ve Ev Sahibesi kitabı sürgün cezasından döndükten sonra yazdığı eser. E, Beyaz Geceler'de sürgün cezasına gitmeden önceki yazdığı bir eser. Bu baskıcı bir muhalif bir rejime karşı geliyor. Gruptan dolayı bu normalde arkadaşlar idam cezasına çarptırılıyor ama oradan sürgün cezasına çevriliyor. Yani bir kitap e, sürgün cezasından önceki yazdığı bir kitap Beyaz Geceler, diğer iki kitap da sürgün cezasından döndükten sonra yazdığı kitap. Arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Peyami Safa'nın Fatih Harbiye kitabı. Arkadaşlar Peyami Safa'nın bu zamana kadar okuduğum, pardon iki kitabı var. Bir tanesi dokuzuncu Hariciye Koğuşu, diğeri de Yalnızız kitabı. Arkadaşlar dokuzuncu Hariciye Koğuşu böyle çok iyi bir kitap. Yani sayfa sayısı az olan bir kitaptı. Yalnızız kitabını okudum arkadaşlar ama kitaptan çok, yani şu anda ne anlattığını da tam bilmediğim için Yalnızız kitabını da bir defa daha okumayı düşünüyorum. Fatih Harbiye kitabı da toplumdaki çağdaşmaların, yani çağdaşlaşma sürecindeki sancıları anlatan bir e, kitap. Fatih'te geçen, semtine geçen bir hikayeyi anlatan bir kitap. Bu da arkadaşlar kaç sayfa? yüz yirmi sayfaya yakın. Bu kitap her aklımda olan bir kitaptı. Genelde kitabın yorumlarına bakmıştım. Kitap hakkında genelde güzel yorumlar vardı ve ertelediğim bir kitap da oldu. Bu kitabı da okumayı düşünüyorum bir aksilik olmazsa. Arkadaşlar bu ay içinde ayın yirmisi ile ocağın onu arasında kitap okuma grubumuzda okuyacağımız bir kitap. Ee, İtalyan yazar Giovanni Papini'nin Gog kitabı. Gog kitabı arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan e, para kazanıp çıkan bir milyarder Amerikalı var ve bu da dünyayı geziyor arkadaşlar. Bu dünyayı gezme sırasında da Gandhi ile ve Einstein ile karşılaşıyor. Konusu ilgimi çekti. Bu Gog kitabı da okuma grubumuza belirlediğimiz kitap. E, bu ayın yirmisi ile yani aralığın yirmisi ile ocağın onu arasında kitap. Çünkü beş yüz sayfaya yakın bir kitap okuyacağız. Ve ayın diğer yani Ocak ayının onu ile on beşi arasında kitabı yorumlayacağız. Arkadaşlar Bu videonun altına Telegram'daki okuma grubumuzun linkini sabitleyeceğim. Bir önceki videoda okuma grubu duyurusu vardı arkadaşlar. Linke tıklayarak okuma grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Okuma grubumuzda herkesi bekliyorum. Okumalara katılmak zorunlu değil. Ne zaman müsait olursanız o zaman okumalara katılabilirsiniz. Okuma grubu arkadaşlar, çünkü o gruptaki e, bizler de e, okuduğumuz kitaplarla ilgili kitap önerileri video önerilerinde bulunuyoruz arkadaşlar ve bir etkileşim oluyor. Ve bence okuma grubunun kitap okumayı seven herkese bence bir faydası var. Okuma grubunu hepsi, hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videonun altına da okuma grubumuzun linkini sabitleyeceğim. Linke tıklayarak okuma grubumuza katılabilirsiniz. Bu kitabı da ayın yirmisine oku. yirmisine de arkadaşlar bir şey kalmadı zaten. dokuz gün, bir dokuz gün kaldı, evet. dokuz gün sonra kitabı okumaya başlayacağız. Arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir kitap, diğer kitapta Mine Söğüt'ün Beş Sevim Apartmanı. Beş Sevim Apartmanı kitabını bir önceki alışveriş videomda almıştım biliyorsunuz. Yani kitap alışveriş videoları var arkadaşlar. yedi tane video yayınlamıştım. Mine Söğüt'le ilk tanışma kitabım olacak. Diğeri de Madame Arthur Bey vardı. Ee, birisi oydu, biri de Beş Sevim Apartmanı. Bu Doktor Samimi'nin, e, Samimi'nin biliyorsunuz Beş Sevim Apartmanı'na beş tane hasta e, yerleştiriyor. Oradaki bir deneyi anlatan bir kitaptı arkadaşlar. Bu da e, konusu ilgimi çeken bir kitaptı. E, diğeri de Madame Arthur Bey'di. Arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Zweig'in Üç Büyük Usta, Balzac, e, Dickens ve Dostoyevski. Bu da bir önceki alışveriş, yani yedinci alışveriş videosunu anlattığım bir kitaptı arkadaşlar konusunu. İşte Balzac var, Dostoyevski, Birey ve İnsanın yazarı. E, Balzac arkadaşlar, e, Balzac e, toplumun yazarı, Dickens da ailenin yazarıydı o şekilde. Daha çok Dostoyevski'den bahsediyor arkadaşlar bu kitapta. Yani e, Zweig'in ağzından Üç Büyük Usta'dan bahsediyor. Bu da merak ettiğim bir kitap. Aldığım bir diğer kitapta arkadaşlar Sabahattin Ali'nin Kamyon. Bu öykülerin oluşturduğu bir kitap. Arkadaşlar e, Sabahattin Ali'nin en son bitirdiğim kitabı arkadaşlar Marko Paşa Yazıları ve Ötekiler. Bu da Marko Paşa, e, Malum Paşa ve Merhum Paşa dergilerine verdiği demeçlerden oluşan, derlendiği bir kitap. E, ve Hikmet Altınkaynak bunu e, bu kitap haline getiriyor. Orada işte e, dergilerden yani hayata, sana, sanata bakış açısını anlatıyor. Sabahattin Ali, Yaşar Kemal'le beraber e, en çok sevdiğim Türk yazarlardan biri. Sabahattin Ali şöyle diyeyim arkadaşlar. Sabahattin Ali'den ne, ne derse okurum öyle söyleyeyim. Hatta Yeni Dünya vardı, öykülerden oluşan bir kitap. Onu da çok beğenmiştim. Yeni Dünya'da e, o öykü kitaplarından bir tane öyküydü. Kamyon bir kitabı da Sabahattin Ali'nin bir de Değirmen kitabı var arkadaşlar. Onu da okumayı düşünüyorum. O da öykülerden oluşan bir kitap. Kamyon da öykülerinden biri. Sabahattin Ali tekrar söylediğim gibi en çok sevdiğim Türk yazarlardan biri. Diğeri Yaşar Kemal, Sabahattin Ali, Tezer Özlü. Gerçekten bunları çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Bar-, Barış Bıçakçı'nın Seyrek Yağmur. Arkadaşlar Barış Bıçakçı ile bu sene tanıştım. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, bir okuduğum bir kitabı vardı. Bir süre yere paralel gittikten sonra okumuştum. Geçenlerde okuduğum bir kitap. Ee, ve e, bir ressam, bir ressam bayan var. Onun hikayesini anlatıyor. Burada da arkadaşlar aylak olarak gezinen e, Rıfat'ın hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Barış Bıçakçı'nın kalemi çok hoşuma gitti. E, ve e, o e, kitaptaki bir süre yere paralel gittikten sonraki hikayeyi anlatıyor. O da çok iyiydi. Bir ressam olan var, bir bayan var. Yani Başak var. Onun hikayesini anlatıyordu arkadaşlar. Çok da hoşuma gitti. Onun abisiyle ve annesiyle olan hayatını anlatıyor. Ve e, çok farklı bir karakterde olan bir e, yaz, e, şeydi, e, karakterdi Başak. Kendisi resim yapıyor ve farklı ruh halleri vardı ve çok çok iyiydi. Ve bu kitabı da çok merak ediyorum. Barış Bıçakçı'nın dili çok hoşuma gitti. Arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Matt Haig'ın Gece Yarısı Kütüphanesi. Matt Haig İngiliz, e, İngiliz yazar. Gece Yarısı Kütüphanesi arkadaşlar Nora'nın hikayesini anlatıyor. Kendisi kedi söylüyor, işinden kovuluyor. Abla, e, abisiyle arasında bir küslük oluyor ve kendisini bir gece yarısı gece yarısı kütüphanesinde buluyor arkadaşlar. E, çok değişik bir konusu var. Bir de iki bin yirmi Goodreads en iyi, yılın en iyi romanı ödülü almış bir kitap. Merak ettiğim de bir kitap arkadaşlar. Nora'nın hayat hikayesini anlatıyor. Bu da merak ettiğim bir kitap. Arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir kitap, diğer kitapta Stanislav Lem'in Dönüşüm Hastanesi. Stanislav Lem normalde bilim kurgu yazarı ama bu kitap bilim kurgu değil arkadaşlar. Nazilerin, bu Stanislav Lem Polonyalı bir yazar. Nazilerin Polonya işgali sırasında bu kendisi doktor ve bu işgal sırasında arkadaşlar o insanlık dışı suçtan ve vahşetten kurtulmak için bir akıl hastanesinde çalışmaya başlıyor. Fakat akıl hastanesinde yaşadıklarının dışarıdan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Bunu anlatan bir kitap. Merak ettiğim de bir kitap. Arkadaşlar Gogol'ün bir diğer okumayı düşündüğüm kitapta Gogol'ün Müfettiş kitabı. Müfettiş de bir tiyatro oyunu şeklinde olan bir kitap arkadaşlar. Bu da merak ediyorum. Zaten bu sene okuduğum en iyi kitaplar videosu var. Orada Gogol'ün Ölü Canlar kitabı vardı arkadaşlar. O diğer bir önceki videolarımda görebilirsiniz. Yani iki bin yirmi ikide okudu, yirmi bir yılında okuduğum en iyi kitaplardan Gogol'ün Ölü Canlar vardı. Ölü Canlar'dan sonra kitap okumadım arkadaşlar. Bu kitabı da bu yıl aslında okumayı düşünüyordum. Bir türlü erteledim, okuyamadım. Bu da tiyatro oyunu şeklindeki bir kitap. Bu kitabı da merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, okumayı düşündüğüm e, iki kitapta birisi Selçuk Baran'ın Kış Yolculuğu, diğeri de Tortu kitabı. Selçuk Baran geç tanıştığım bir yazar oldu arkadaşlar. E, Selçuk Baran'dan bu sene okuduğum tek kitap bir e, Solgun Adam arkadaşlar. Arkamda mevcut. Şu şekilde şu an çıkaramıyorum arkadaşlar. Şurada mevcut. Bir Solgun Adam gözükmüyor. Bir Solgun Adam da bu Tortu ile arkadaşlar Kış Yolculuğu bu üçüncü öykü kitabı. Tortu da dördüncü öykü kitabı. Yani içinde öykülerden oluşuyor.
Bir Solgun Adam'da arkadaşlar bir bankacı var. Ee, bir gün evini, yani kendisi bankadan emekli oluyor. Evini, işini ve kızını terk edip e, bir e, bayanın e, apartman dairesinin çatı katında yaşıyor ve hayattan kendini soyutluyor. Bir Solgun Adam onu anlatıyordu. Tortu ve Kış Yolculuğu da çok merak ettiğim kitaplardan arkadaşlar. Ve Selçuk Baran e, okuduğum kitap kadarıyla yani Bir Solgun Adam'ı çok beğenmiştim. Bu sene okumuştum. Geç tanıştığım bir yazar oldu. Ve inşallah Selçuk Baran'dan da e, devam etmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar Hermann Hesse'nin Bozkır Kurdu arkadaşlar. Okumayı düşündüğüm bir kitap. Arkadaşlar bu da geçen hatırlıyorsanız yani alışveriş videom var. yedinci alışveriş videosunda almıştım. Son alışveriş videomda. Bu da Harry Haller var. Harry Haller çift kişilik olduğunu düşünüyor. Yani bir tarafı yani toplumdan kendini soyutladığı hayvan kişiliği, diğeri de böyle insanlara yani e, o dönemin e, burjuva topluma adapte olmuş kişiliği, çift kişilikten bahsediyor Harry Haller'den. Bu kitap da merak ettiğim bir kitap. Hermann Hesse'nin tek kitabını okudum. Siddhartha. Siddhartha da çok beğendiğim bir kitap. Siddhartha'nın yolculuğunu anlatan bir kitaptı. Çok çok iyiydi. Siddhartha bir arkadaşıyla yolculuğa çıkıyordu ve yolculuk sırasında ondan ayrılıyordu arkadaşlar. Bu da merak ettiğim bir kitap. Arkadaşlar <clears throat> felsefede harmanlama devam edeceğim. üç tane felsefe var arkadaşlar. Ee, Nigel Warburton'ın Felsefenin Kısa Tarihi. Bu da alışveriş videomda almıştım arkadaşlar. Diğeri Klasiklerle Felsefe. Bir de Felsefe yüz bir arkadaşlar. Paul Kleinman'dan Felsefe yüz bir serisi. Felsefeye genel olarak bir başlangıç yapmak istiyorum. Klasik e, felsefenin kısa tarihi arkadaşlar, bu yazarlar yani antik çağdan modern döneme kadar felsefe yazarlarını hayatını böyle günlük tarzda anlatan bir kitap. Bu kitap aslında daha önceden biraz okumuştum arkadaşlar. Böyle günlük dilde böyle hiç sıkmadan böyle felsefeye başlangıçlar için bence ideal bir kitap diye düşünüyorum. Biraz okumuştum. Çok da sıkmadan bir kitaptı. Her gün okuyordum ama hepsini okuyamamıştım. Bu üç kitabı okumayı düşünüyorum arkadaşlar. Felsefenin Kısa Tarihi, Klasiklerle Felsefe ve Felsefe yüz bir. Paul Kleinman'ın Felsefe yüz bir serisi. Arkadaşlar okuyacağım. Bir diğer kitap arkadaşlar, bu kitapları bugün yeni aldım. Hem yeni bir alışveriş oldu. Ee, Oliver Sacks'ın e, Karısını Şapka Sanan Adam diye. Arkadaşlar Oliver Sacks kendisi bir nörolog. Bu kitap aslında bir nörolojiden bahsediyor arkadaşlar. Bir nörolo, nörolojiyle ilgili bir kitap. Değişik bir konusu olan bir kitap. Bu kitabı merak ediyorum arkadaşlar. Sanırım doktor olan bir kitap vardı değil mi? Kadın Beyni Erkek Beyni vardı. Serkan Karaismailoğlu'nun, onu da okumuştum mesela. Nörolojiye ilgisi olanlarla ilgili benim bir ilgim var arkadaşlar. Bu kitabı da çok merak ettiğim bir kitap. Yeni aldım.
Arkadaşlar okumayı düş bir diğer kitap Sabahattin Ali'nin Değirmen kitabı. Kamyon kitabını göstermiştim arkadaşlar. Değirmen kitabı da öykü kitabı. Şöyle söyleyebilirim. Sabahattin Ali çok beğendiğim bir yazar. En çok beğendiğim Türk yazarlardan e, üçünden biri. Biri Tezer Özlü, biri Yaşar Kemal, biri de Sabahattin Ali. Ne olsa okurum dediğim bir yazar. Yeni Dünya'da öykü kitaplarından da bu yıl okumuştum. Çok beğenmiştim. Değirmen de öykülerden birisi arkadaşlar. Arkadaşlar tanışmayı düşündüğüm bir diğer kitapta arkadaşlar Knut Hamsun'un Açlık kitabı. Knut Hamsun Norveçli bir yazar. Arkadaşlar Knut Hamsun sanırım hem şair, hem tiyatrocu, hem yazar. Bir de Açlık kitabını, bu kitabı nereden buldum arkadaşlar? Ee, Sabahattin Ali'nin Marko Paşa yazıları ve ötekilerde de o Sabahattin Ali'nin arkadaşlar bölüm bölüm olduğu için bu yazardan e, çok övgüyle bahsetti. Ondan dolayı eklemiştim arkadaşlar. Sabahattin Ali'nin o Marko Paşa yazıları ve ötekiler kitabındaki önerilerden ekledim arkadaşlar. Norveçli bir yazar, merak ettiğim de bir yazar. Arkadaşlar okumayı düşündüğüm diğer bir kitap Ken Greenwood'un Sil Baştan. Bu Sil Baştan da arkadaşlar benim ya beşinci ya da altıncı alışveriş videomda vardı arkadaşlar. yedi tane alışveriş videosu yayınlamıştım. Bu Jeff Winston var arkadaşlar. Bu kendisi kırk üç yaşında ölüyor ve tekrar kendine hayata dönüyor ve on sekiz yaşında olarak ve ne yaşayacağını biliyor arkadaşlar. Yani çok farklı konusu olan bir kitap. on sekizden sonra düşünün hayatınızdaki hayal kırıkları, her şey ne yaşadığınızı biliyorsunuz. kırk üç yaşında ölüyorsunuz, tekrar hayata dönüyorsunuz on sekiz yaşında olarak. Çok farklı, merak ettiğim bir yazar, şey kitap. Arkadaşlar bir diğer kitapta Lermontov'un Zamanımızın Bir Kahramanı. Bu da on dokuzuncu yüzyıl Rusya'nın önemli kitaplarından biri arkadaşlar. O dönemki ilham veren, yani Rus romanlarına ilham veren bir kitap. Bu kitap da merak ettiğim bir kitap. Bu işte genç ve yak-, yaş-, yakışıklı bir subayın hayatını anlatan bir kitap arkadaşlar. Bu da merak ettiğim bir kitap. Arkadaşlar bir diğer kitapta, bu kitaplar arkadaşlar sil baştan, e, zamanımızın bir kabı aynı alışveriş videosunda vardı arkadaşlar. Sanırım ya beşinci ya altıncı alışveriş videosunda. Diğeri de arkadaşlar Antonio Skarmetta'nın Neruda'nın Postacısı. Bir postacı var arkadaşlar, Mario, bu köyün postacısı. Bir e, Neruda var, bu ünlü bir şair ve bu ünlü şaire posta götürürken aradaki dostu anlatıyor arkadaşlar. Aralarında oluşan dostu anlatıyor bisikletiyle. Bu da merak ettiğim bir kitap. Arkadaşlar okumayı düşün bir diğer kitapta Helen Garner'ın Misafir Odası. Helen Garner'ın Misafir Odası son alışveriş videosunda arkadaşlar. Bu Helen Garner'ın evinin misafir odasına hastalığına üç haftalığına bir dostu var. Nicole var. Onun için hazırlıyor. Nicole de kanser hastası ve dördüncü evresinde ve Helen bu Nicole'a kendisi hasta bakıcı, kendisini bakmayı düşünüyor arkadaşlar ve ve bir nevi arkadaşlar Helen ve Nicole arasındaki dostluğun bir sınandığı bir kitap arkadaşlar. Merak ettiğim de bir kitap.
Okumayı düşündüğüm bir, bir diğer kitapta Jean-Paul Sartre'ın Varoluşçuluk. Arkadaşlar Varoluşçuluk, Jean, Varoluşçu'nun e, baba e, yazarlarından Jean-Paul Sartre'ın e, kitabı arkadaşlar. Bu da çok merak ettiğim bir kitap. E, ve aslında bu kitabı daha önce başlamayı düşünüyordum arkadaşlar. İnanın hani bu alışveriş videolarımda bu kitaptan almıştım biliyorsunuz. Bu yedi alışveriş videom vardı benim. Onlardan bir tanesini almıştım. İkinci ya da üçüncü olabilir. Bu kitabı da merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Wolf, Wolfgang Borchert'in Kapıların Dışında kitabı arkadaşlar. Bu Kapıların Dışında da Dünya Savaşı'ndan Batman'ın hikayesi. Bu kendisi İkinci Dünya Savaşı'ndan dönüyor ve döndükten sonra ailesini ya da eşini hiçbir şeyi e, bıraktığı gibi bulmuyor. Yani bir nevi kendileri kendisini kapıların dışında bulunuyor arkadaşlar. Bu yıkım edebiyatının en önemli yazarlarından biri arkadaşlar. Wolfgang, Wolfgang Borchert. Diğeri de Henrik Böll'le beraber yıkım edebiyatının en önemli yazarlarından biri. Bu da merak ettiğim bir yazar arkadaşlar. Okumayı bu yıl düşünüyordum. Bu yıl olmadı. Yani bir türlü erteledim, okuyamadım arkadaşlar. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Ian McEwan'ın Çocuk Yasası. Çocuk Yasası da arkadaşlar bir avukat var. Fiona May var. E, hakim var. Fiona May'de arkadaşlar bir Adam var. Adam kendisi on yedi yaşında ve bu kendisi lösemi hastası. Geleneklerinden dolayı bu kan nakli yapılması gerekiyor ve ailesi buna şiddetle karşı çıkıyor. Fiona May'in de bu yüksek hakiminde bir karar vermesi gerekiyor. Kendisi Adam'la görüştükten sonra bir karar vermesi gerekiyor. Konusunu çok merak ettiğim bir yazar. Şey kitap arkadaşlar. Okuma Arkadaşlar okumayı kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon şu kaydı arkadaşlar. Okumayı e, düşündüğüm bir diğer kitapta arkadaşlar. Şöyle yapayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Ayfer Tunç'un Suzan Defteri arkadaşlar. Suzan Defter'de arkadaşlar bu kitapta bir erkeğin ve bir bayanın ayrı ayrı günlüklerini anlatıyor. Yani e, tek sayılar, yani kitabın tek sayfası erkeği anlatıyor. Çift sayfası da bayanı anlatıyor. Aynı gün yani on altı Aralık'ta diyelim bir sol taraf erkeğin günlüğünü, sağ tarafta bayanın günlüğünü anlatıyor. Bu da merak ettiğim bir yazar kitap. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta arkadaşlar Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın? Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın kitabı şöyle diyeyim, ölmeden önceki yazdığı son kitap ve bir söyleşi şeklinde geçen bir kitap ve Doğan Cüceloğlu'nun seksen iki yaşında yazdığı bir kitap. Bu da merak ettiğim bir kitap arkadaşlar. En son okuduğum kitabı Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın? Bir Arif Bey vardı, Türkçe öğretmeni. Arif Bey Türkçe öğretmeni bir konferans sırasında Doğan Cüceloğlu ile hayatın anlamını aramaya çalışıyor ve kendisiyle her cumartesi buluşuyorlar ve o şekildeki kitaptı Var Mısın şey e, e, Savaşçı arkadaşlar. Bu kitabı da çok merak ediyorum.
Diğer arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Doğan Cüceloğlu'ndan Mış Gibi Yaşamlar. Mış Gibi Yaşamlar arkadaşlar, e, bu Doğan Cüceloğlu'nun e, arkadaşlar böyle hayatı, hayatla ilgili bahsettiği. Arkadaşlar Doğan Cüceloğlu e, bu şöyle diyeyim, kendisi Amerika'da doktora, psikoloji konusunda doktora yapmış ve e, psikoloji konusunda tezi olan önemli yazarlardan biri. Bu da merak ettiğim bir e, kitap. Diğeri de arkadaşlar İçimizdeki Biz arkadaşlar. Bu kitabı da e, Alıntılar Yaşıyorum e, kanalında Oğuz Bey'in tavsiyesiyle aldığım bir kitap arkadaşlar. Bu komşuluk ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri, aile ilişkileri onunla anlatan bir kitap. E, Doğan Cüceloğlu, ben bu yıl bu üç kitabı da okumayı düşünüyorum arkadaşlar. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ndan Yaban kitabı. Yaban da arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan e, Sakarya e, Savaşı'na kadar milli mücadele dönemini anlatan bir kitap. Oradaki Anadolu'nun köylerinin durumunu anlatan bir kitap. Bu kitap hakkında çok olumlu yorumlar aldım. Çok da merak ettiğim bir kitap arkadaşlar. Bu kitapta bu yıl okumayı ertelediğim bir kitap. Okumayı düşündüğüm bir diğer kitapta arkadaşlar Orhan Kemal'in yetmiş ikinci e, Koğuş arkadaşlar. yetmiş ikinci Koğuş sanırım Orhan Kemal'in en önemli kitaplarından biri. Arkadaşlar bu sene Orhan Kemal okumaya başladım. Okuduğum tek kitabı var. Bereketli Topraklar Üzerinde. Zaten onunla ilgili bir kitap önerileri videosu da var arkadaşlar. Çok beğenmiştim. yetmiş ikinci Koğuş'ta e, bu sene okumayı düşündüğüm kitaplardan biri. Bir de Orhan Kemal'den arkadaşlar e, iki tane kitap okuyacağım. Ekmek Kavgası ve Önce Ekmek. Bu da öykülerin bulunduğu, öykülerin bulunduğu kitaplar, öyküler var kitapların içinde arkadaşlar. Bu kitapları da çok merak ediyorum. Ekmek Kavgası ve Önce Ekmek. Okuduğum düşündüğüm bir diğer kitapta Tolstoy'un arkadaşlar İtiraflarım. İtiraflarım arkadaşlar Tolstoy'un elli yaşlarında, ellili yaşlarda yazdığı bir kitap arkadaşlar. Manevi bir yaş rahatsızlık geçiyor ve ondan sonra bu kitabı yazıyor. Hayatın anlamını e, ve niçin yaşadığını anlatan bir kitap. Çok da merak ettiğim bir kitap arkadaşlar. <clears throat> En son arkadaşlar Tolstoy'un Ivan İlyiç'in ölümünü okumuştum. Harika bir kitaptı arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ivan İlyiç'in ölümü, yani kendisi e, hasta oluyor arkadaşlar. Hastalığa yakalanıyor e, ve e, zengin birisi, aristokrat birisi ve e, son zamanlarını yaşıyor ve eşiyle, kızıyla ve kendine bakıcısıyla ilişkini anlatan bir kitap arkadaşlar. Diğeri de arkadaşlar Unamuno'nun Sis kitabı arkadaşlar. Sis de İspanyol, İspanya'nın önemli yazarlardan Unamuno'nun Sis kitabı. Bu da çok ertelediğim bir kitap arkadaşlar. E, Unamuno'da da arkadaşlar kendisi yazarlığın dışında şair ve e, arkadaşlar e, şairliği de var, tiyatrocu da arkadaşlar. Çok da merak ettiğim bir kitap. Bu kitap da arkadaşlar Alıntılarla Yaşıyorum kanalından Oğuz Bey'in tavsiyesiyle aldığım bir kitaptı.
Arkadaşlar okumayı düşündüğüm iki kitaplarından biri Cengiz Aytmatov. Cengiz Aytmatov'dan e, Deniz Kıyısına Koşan Ala Köpek. Arkadaşlar Cengiz Aytmatov bayağıdır okumadım. Cengiz Aytmatov biliyorsunuz e, Kırgızların Tolstoy'u e, diye düşündüğüm bir yazar. Ve şöyle diyeyim, e, Cengiz Aytmatov'un okuduğum kitaplardan Beyaz Gemi, ondan sonra Gün Olur Asra Bedel arkadaşlar, e, Elveda Gülsarı, Toprak Ana, Cemile ve e, Cemile kitaplarını okudum ve hepsini çok beğendim arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar Kadir İnan'ın oynadığı bir film, he, Selvi Boylum Al Yazmalı. Bu okuduğum altı kitapların hepsini de çok beğendim. Hatta bu sene Toprak Ana ve Elveda Gülsarı'ya kadar en çok beğendiğim kitapları. Yalnız arkadaşlar bu kitap bir sandalda geçen, normalde Cengiz Aytmatov'un kitapları Bozkır'da falan geçer arkadaşlar. Oranı yani Kırgızistan'ın Bozkır'ını çok iyi anlatan bir yazar. Yalnız bu sandalda geçen, yani bir kayıkta geçen dört kişinin hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Diğeri de arkadaşlar Cengiz Han'a Küsen Bulut. Arkadaşlar bu kitapta şöyle diyeyim, e, bu Gün Olur Asra Bedel'de arkadaşlar Kutubeyev vardı. Bunun ölümü, bu ölmüştü arkadaşlar. Bir kayboluyor kitapta ve ölüyor. Nasıl öldüğünü anlatan bir kitap arkadaşlar. Yani Kutubayev'in nasıl öldüğünü, kendisi öğretmen arkadaşlar, onu anlatan bir kitap. Bu da merak ettiğim bir kitap. Bayağıdır da arkadaşlar Cengiz Aytmatov'u okumamıştım. Ve okuyacağım son kitaplar arkadaşlar. Birisi e, Üstün Dökmen hocamın İletişim Çatışmaları ve Empati. Bu da alışveriş videolarımda aldığım kitaplardan arkadaşlar. Ee, diğerleri de arkadaşlar şöyle diyeyim arkadaşlar. Bu de, e, küçük şeylerin serileri var. Yani Küçük Şeyler bir, Küçük Şeyler iki, Küçük Şeyler üç ve Küçük Şeyler dört arkadaşlar. Arkadaşlar bu deniz kabukları, Küçük Şeyler biri normalde ben okumuştum. Tekrar okumayı düşünüyorum arkadaşlar. Mesela Küçük Şeyler ikide de E, Tulumbacı Sendromu ve Suflörlü Yaşamlar. Bunu zaten alışveriş videolarında görmüştürsünüz arkadaşlar. E, ondan sonra Yaşama Yerleşmek Küçük Şeyler üç ve Eşitler Evi Küçük Şeyler dört arkadaşlar. Bir de İletişim Çalışma, Çatışmaları ve Empati. Arkadaşlar Üstün Dökmen hocamın daha önce T R T'de programları vardı ve Üstün Dökmen hocam e, çok sevdiğim, yani üniversitede öğretim üyeliği de yapmış. Hani belli bir yaşın üzerindekiler Üstün Dökmen hocamı bilir. T R T'de programları vardı ve benim sevdiğim de bir, takip ettiğim bir programdı arkadaşlar. Küçük Şeyler diye programı vardı arkadaşlar televizyonda, T R T'de. Ee, arkadaşlar bu iki bin yirmi iki yılında okumayı düşündüğüm kitaplar. Bunlar arkadaşlar. E, videoyu bu, e, bu ana kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izlemeye devam ederseniz arkadaşlar, bir beğeni atarsanız, güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz ve takip etmeye devam ederseniz, zil, zili açarsanız bildirimler arkadaşlar, çok sevinirim, çok mutlu olurum. Çünkü sizin destekleriniz arkadaşlar beni daha ekstra motive ediyor arkadaşlar. Siz olmadığı sürece kanalımın bir anlamı da yok. Bana bu zamana kadar destek olduğunuzdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. E, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.